Kıymetli arkadaşlar, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hepinize hayırlı gün ve sağlıklı görevler niyaz ediyorum. Beni tanırsınız. Ben Uzmanlar Derneği Genel Başkanı Yakup Toprak. iki bin on dörtte tesis ettiğim Uzmanlar Derneği UZDER'in kurucusuyum. Biliyorsunuz o zamanlar Uzmanlar Derneği'ni uzman jandarma ve uzman çavuş arkadaşlarımızı aynı çatı altında biriktirelim. Bundan bir sinerji doğsun ve birlikte hareket edip bazı haklara kavuşalımdı benim gayem ve amacım. Daha sonra iki bin on yedi yılında Sayın Hulusi Akar, Bakanımız Sayın Hulusi Akar Beyefendi ile yaptığımız bir toplantıda TEMUD Derneği'nin kurulmasını sağladık. O da teveccüh buyurdu sağ olsunlar. Kanunu çıktı, TEMUD kuruldu. Ancak son zamanlarda müşahede ettiğim bir şey var. Benim amacım burada muhalefet olmak değil. Kimsenin muhalefet olacak ya da kimsenin yarışacak halim yok. Ben bir farkındalık yaratmak istiyorum. O da sizler adına. İstemiştim ki sizlerin müreffeh bir görev e, insicamınız, düzeniniz olsun. O düzen istikametinde biz bu meseleleri bir şekilde çözüme kavuşturalım istemiştim. Ancak o zamanlarda söyledim. Elinde tüfek tutması gereken uzman çavuşların eline kürek verilmesini ben hiçbir zaman içime sindiremedim ve bunun her zaman bayraktarlığını yaptım. Dedim ki uzman çavuşlar elinde tüfek tutuyorlar, kürek tutmasınlar. Hatta dedim ki bütün birliklere uzman çavuşların yapacağı temizliktir, efendim e, çaydır, çorbadır, bunları yapacaklar, yapacak birer tane sivil memur ya da sivil işçi bütün birliklere gitsin. Bunların on kişisinin ya da elli kişisinin yapacağı işi bir sivil işçi yapabilir. En azından istihdam sağlanabilir diye bir argümanım vardı. Ne geldi sonra önümüze? elli üç B maddesi geldi. Yani elli üç B maddesi ne yapıyordu size? Fotokopi işine kadar, süpürge işine kadar, çay çorba işine kadar sizlere, uzman çavuşlara veriyordu. Buna ben bayrak açtım. Ama maalesef o zamanlar yine Kayseri'den bas bas bağıran, avazı çıktığı kadar bağıran bir kardeşimiz bunun peşine düşmedi. Neydi onun e, efendim ikbali? Sizlere bir şekilde sahip olup bundan zenginlik elde etmekti. Ben onu biliyorum. elli üç B maddesiyle ilgili ben feveran ettiğim halde, canhıraş bir şekilde bağırdığım halde hiç kimse peşime düşmedi. Şimdi görüyorum arkadaşlar, arkada arada bir boşluk var. Niye? Artık o e, tekerin e, izine girdi ve onun izinden gidiyor. Birkaç tane siyasiyle fotoğraf çekinerek, efendim e, ağzı dolu dolu konuşarak bu işler çözülmüyor. Çözülmez de. Ne oldu? Hani kadro gelecekti. Ne oldu? Milleti sen yıllardır kadro kadro diye kanlamıyorsun.
Yıllardır kadro kadro diye ceplerini sömürüyorsun. Ben bunun farkındayım. Benim burada amacım bugün kesinlikle ve kesinlikle muhalefet etmek değil. Sizlere bir farkındalık yaratmak. Bu oyunu bozacak olan, bu düzeni bir şekilde değiştirecek olan, yapamayanların gitmesini sağlayacak olan sizlersiniz. Sizlere güveniyorum. Bu farkındalığı anlamışsınızdır. Kadro kadro diye e, feveran edenlere aldanmayın. Ayrıca size temizlik yaptıranlara, çay çorba verdirenlere, subaya subaya çay çorba götürenlere e, kesinlikle tamah etmeyin. Onların mutlaka değişmesini sağlayın arkadaşlar. Sizleri müreffeh bir yarınlarda kucaklamak istiyorum. İnşallah o müreffeh yarınlara, o gerçekten kurumsal yarınlara, o gerçekten ben askerim, benim elimde kürek değil tüfek olması gerekir yarınlarına hep birlikte uğraşalım istiyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Saygı, sevgi, muhabbet ve iştiyakla selamlıyorum. Hayırlı görevler. Çok teşekkür ederim.